Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar arkadaşlar. Biz bugün biliyorsunuz ki hasta ziyaretine gittik. Oradan hiçbir şey çekmedim. Kızımıza da güzel hediyesini verdim. Çok sevindi. Ee, şöyle iki saat oturduk, fazla oturmadık arkadaşlar. Sonra dışarıda biraz dolaştık, eve geldik, yemek falan yedik. Ee, dün biliyorsunuz ki Yiğit'le e, dışarı çıkmıştık arkadaşlar. Ee, yani videom çok uzun olacaktı, öyle söyleyeyim size. Ee, o yüzden o videomu ikiye böldüm arkadaşlar. Çünkü alışveriş gezdiğimiz şey çok uzun olacaktı diye tabii ki de buraya ekledim. Ee, dedim size bir önceki açılış yapayım dedim. Nasıl nasılsınız diye bir sorayım dedim. Ee, valla biz şimdi ne yaptık arkadaşlar? Şöyle çay keyfi yapıyoruz. Ee, Yiğit oyun oynuyor. Şimdi MasterChef'i de açacağım ben. Ee, bir günlük bu kadar olsun. Çünkü bu videonun arkasına part iki yani e, Action'la arkadaşlar e, Kik'in yarısı da vardı. Onları da çektim sizlere. Çünkü e, hani şey için yüklemedim. Yoksa çok uzun bir saatlik video olacaktı. O yüzden iki bölüm yaptım. Dedim onu da bu videomun arkasına tabii ki e, ekleyeceğim. Siz de yani pazartesi izlemiş olacaksınız tabii ki arkadaşlar. Bugün pazar. Ee, böyle biz fazla bir şey yapmadık arkadaşlar. Dediğimiz gibi hasta ziyaretine gittik çünkü. Ee, bir günlük bu kadar olsun. Ee, inşallah yarın görüşürüz diyelim arkadaşlar. Yarın biraz dışarıda işlerim var. Kağıt kürek işi. Almanya'da kağıt kürek işi bitmiyor. Ee, Yiğit oyun oynuyor şu an. Fazla uzatmayayım çünkü videom uzun arkadaşlar. Çünkü bayağı bir gezdik dün Yiğit'le gerçekten. Değil mi anneciğim? Geliyor. O da çok yoruldu. Çok oynadı çünkü arkadaşıyla. Ee, o yüzden inşallah görüşürüz diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İnşallah keyifle de videomu izlemiş olursunuz. Ee, destekleriniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden arkadaşlar. Hoşça kalın. Girelim. Anneciğim. Alo. Hmm, okay. Şunlar benim giyindiğim böyle Yiğit anaokula falan bıraktığımda böyle vesti giyiniyorum ben. Ama siyahı var böyle. Değil mi anneciğim? Hı? Kasaklar gelmiş arkadaşlar. Hı, bu kızlara. Şöyle bunlar. Ya ben genellikle Kik'ten almıyorum aslında iyi de kıyafet arkadaşlar. Yani kalitesinden dolayı diyeyim. Değil mi anneciğim? Hı? Bak şöyle çocuklara var. Hı? Burayı yine böyle bir Türkiye'de Türkiye'deki Teddy gibi. Hani. Ee, ama çok dağınık oluyor burası arkadaşlar. Bakın şöyle resim çerçeveleri de varmış. Şöyle mumlar var. Şu süsler de güzelmiş.
Hı? Bak kalktı mı anneciğim? Az gezelim bir gün. Şu tabak çanaklara bakalım. Şunlar çok güzel oluyor da arkadaşlar, tek tek satılıyor ya. Da benim bir sürü var böyle şeylerim. O yüzden kim bugün şurada uzun şeyler var. Kaç şekerlikler de var. Bardakları güzelmiş arkadaşlar. Kaçaymış? iki elli. Tane satılıyor tabii ki. Şu bardaklara bakar mısın? Zaten öyle gezmeye çıktık arkadaşlar. Bir eksiğim yok. Çünkü annemlere gideceğiz. Orada alışveriş yapacağım için. Bunlar böyle cam şeyler var. Şunlardan var benim hatırlıyorsanız. Benimkiler ama böyle gri rengi. Mutfağımda duruyor. Öyle. Değil mi anneciğim? Hı? Yiğit kendine göre bakarsın arkadaşlar. <laughs> Şurası böyle indirimli şeyleri koymuşlar. Yaz bitiyor ya artık. Fazla uzuna çekip videomu uzun yapmak istemiyorum aslında. Şöyle hemen kısa size göstereyim dedim. O zaman artık sonra evde görüşürüz diyelim arkadaşlar. Evet, size iki videoya böleceğim arkadaşlar. Çünkü çok uzun bir video olacak yoksa. Gezmeli. <coughs> O yüzden size ikiye böleceğim. Şurada şöyle bavullar falan var. Burası böyle. Şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi kutular. <laughs> Yeni oyuncak buldu arkadaşlar. Oyuncaklara bakıyor. Şurada gene çocuklar oyuncaklar var. Gördüğünüz gibi. Gel. Hepsi aynı çalıyor. Evet. Hani şöyle banyo şeyleri. Şu askılık iki doksan dokuz. Evet, şöyle çocuklara kıyafetler gelmiş arkadaşlar. Kike gelmiş. Şöyle kazaklar. Gitar. Kazaklar gelmiş. Hmm. Mickey Mouse. Annem. Evet. Hmm, Mickey Mouse değil mi?
Kui.
He? McQueen var mı bilmiyorum ki.
Bu.
Bu olsun mu?
Ki.
Evet. <laughs>
Bui. Bui.
Bakayım. Hı, evet arkadaşlar.
Hı? O resimlerle aldanıyor arkadaşlar. Bunun için. Şöyle kazaklar var. sekiz doksan dokuz. Sonrasında bu kazak da altı doksan dokuz. Şurada güzelmiş. Bu da kaç aymış? sekiz doksan dokuz arkadaşlar. Hı? Yiğit bakıyor. Baksın arkadaşlar. O bakar. Bakın burada da yazlık şeyleri de indirdiler. Şöyle bir bakalım birazdan. Hı? Anneciğim. Hani indirimdeler indirmişler hep işte çocukların şeylerini arkadaşlar, yazlıkları. Bak kızlara daha çok şey var. Bakın. Mesela bir doksan dokuz. Allah da iyi düşmüş işte, kızımız yok. Almanya'da, Almanya'da yaşayanlar kitle indirim var yaz eşyalarında, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Almanya'dakiler gelsin.
Unsere Qualitätsmarke R G bietet Ihnen eine
Bakın. Burada böyle şortlar var arkadaşlar. Hep kızlara. Erkekler hiç yok. Şapkalar. Şapkalar da gelmiş arkadaşlar da. Değişik model var mı diye bakıyorum. Bakın. <laughs> Hı.
Sie stehen auf Mode und auf Karriere?
Hı.
Dann sollten wir uns kennenlernen, denn KiK ist der Chancengeber. Auch in dieser Filiale.
Toka torbası neydi? Ana tokalar.
Da varmış arkadaşlar. Böyle takılar da var. Gerçi buradan takı almıyorum ben arkadaşlar. Hemen paslandığı için yani o yüzden almıyorum. Ben onu söyleyeyim de. O yüzden almıyorum. Hı?
Tavşan.
Evet, tavşan. <laughs>
T V.
Hadi Action'e de gidelim.
T V.
Ha anneciğim burada şey de varmış arkadaşlar. Bak şöyle süs. beş doksan dokuz. Hı. Ya. <laughs> Bakayım Oman'ın şeylerden arkadaşlar, bunlardan istiyordu. So, burada hep Noel şeyleri var. Hı hı, bak. Değil mi anneciğim? Evet, şimdi Action'e gidiyoruz.
Action'a girelim. Değil mi oğlum? Oo, ne varmış? Ha, otobüs varmış bak.
Üç.
Hı, otobüs. Hı? Ve mumlar var arkadaşlar. Battaniyeler gelmiş. Hı. Çalıyor mu? Tavlar gelmiş arkadaşlar. Şöyle. Gerçi her zaman o, o var, onlar da ön tarafı koymuşlar. O neymiş? Ekmek tahtası. Hı, anneciğim. Onlar sana göre değil ki oğlum. Her şeyi elleyecek, bakacak arkadaşlar. Kim? Şunlar, bunlar da hep Solix. Da Solix galiba. Kulaklık arkadaşlar. Şunlar çok iyi oluyor. Biz kullanıyoruz şundan. Ama şimdi ben farklı istiyorum arkadaşlar. Çünkü e, şimdi trenle gittiğimiz zaman Yiğit'e bağlanıyorum otomatikmen. O yüzden. Şu tek kulak, böyle kulaklık takamıyorum Yiğit'i duymam için. Değil mi anneciğim? Buralara şöyle şeyler de var arkadaşlar, bakın. Görüyorsunuz. Hı? Dünya. <laughs> Dünya, dünya işiyor. Hı? Ha, ne o? Dünya.
Do, I, M, D, B, Miss, Ayaba.
Dünya dönüyor. <laughs> Şöyle burada okul eşyaları da var arkadaşlar. Şu ki şunlar silgiymiş. Bakın.
E, I, C, O, D, P, U, D, I,
Şöyle. Böyle kitaplar, notis defterleri.
U, U, U,
Arkadaşlar şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Süs bunlar hep ne kadar şirin değil mi? Bahçe için. <coughs> Daha bu öksürük gitmedi arkadaşlar var ya. Yiğit'ten bana geçiyor. Baharın eşyaları bunlar. Burada halılar var. Böyle halılar varmış arkadaşlar. elli euro. Şöyle benim vardı değişik hatırlıyorsanız Yiğit hep yolda arkadaşlar. Şurada güzelmiş.
İşte o yüzden halılarımı değiştirmiştim zaten. Bunlar da yastık. Bu tarafta zaten hep tahta şeyleri. Ben çok seviyorum tahta eşyalar arkadaşlar. Böyle ahşap şeylerini seviyorum. Ve çok kullanıyorum zaten. E, misafir geldiğimde misafir masamda. Zaten görüyorsunuz da. Bunlar kaçarmış bakın, bunlar güzelmiş. Hı annem. Hı. Bakın. Değişik bir model arkadaşlar. Buralar zaten mum. Evet oğlum. Bunlar da sepet kulu şey oluyor arkadaşlar. Ah ah, ileride bir evim olursa arkadaşlar kesinlikle dekorunu çok güzel biliyorum da. İnşallah nasip olursa. Değil mi anneciğim? Evet, bazıları seviyor arkadaşlar böyle şeyleri. O yüzden çekeyim. Noel geliyormuş. Yiğit de böyle bakar. Bakın şöyle toplar. Ee, biz kutlamıyoruz arkadaşlar. Kutlayanlar için de saygım var tabii ki de. Ama biz kutlamıyoruz. Biz öyle çam ağacı falan dikmiyoruz. Ama kutlayanlar için saygım var. Çünkü herkesin kendi kararı arkadaşlar. Bakın. Ama biz kutlamıyoruz. Hı. Hı. Bakın şöyle şeyler de var. Benim komşularım da izlediği için arkadaşlar onlar için de çekiyorum. Onlar çünkü Alman. Kutluyorlar. O gün çok beğenmişler çektiğimde bana dediler. O yüzden onlar için böyle detaylı çekeyim. Neler gelmiş diye hani merak ediyorlar. Yaşlılar çünkü genellikle. Şöyle. Bir de şu karşıda da bunlar böyle yapma yani e, gerçek değil bunlar arkadaşlar. O yüzden anneciğim. Evet arkadaşlar hemen Oma'yı aradım çünkü Oma bunlardan istiyordu biliyor musunuz? Bunlar kutluyor biliyorsunuz. Oma'ya vereceğim. E, çünkü bunlardan istiyordu, arıyordu. Ekşire de gelmiş. Dedim alayım götüreyim. Hı? Yiğit bakıyor arkadaşlar. O bakar. Burada böyle Noel şeyleri var. O böyle ne yapacak bilmiyorum bunlar arkadaşlar, süsleyecek herhalde. Onda birkaç tane vardı, süsleyecek herhalde, bir şeyler yapacak. <laughs> Bakın burada da mumlar, şeyler, tabaklar. Hı? Tamam anne devam yürüsün. Anne yürüsün. Yiğit'in bölümüne gidelim diyor.
Hı. Böyle çalışmıyor. Bozulmuş, gördün mü? Cadılar Bayramı'nda geliyor arkadaşlar. Hı. Tabii Cadılar Bayramı'nı o kadar önemsemiyorlar. Çünkü Noel daha önde basıyor arkadaşlar. Onun eşyaları daha çok oluyor. Yiğit de böyle bakıyor. Evet, arabalar. Arabalar gelmiş Yiğit. Hı?
No.
Hı?
This our
Yani oyuncaklar gelmiş arkadaşlar Action'e.
Mama.
O ne, tır mı?
Oh.
Tır? Yok, çöp arabası gibi.
Hmm.
Hı.
Don't
Durdum. Dur dur. Bana dur dur diyor.
Oh. Okay.
Evet, burada da böyle şeyler var arkadaşlar. Mutfak gelmiş arkadaşlar. Çocuklar ama fiyatları yazmıyor daha. Burada Action'da yiyecekler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hadi gel bakalım. Buraya şey gelmiş mi? Bir bak. Anne baksın gel. Senin için sayı. Burada da böyle hediye paketliler şeyler var arkadaşlar. Şu şekil. Hı.